Sayın Cumhurbaşkanım, çok değerli katılımcılar, bugün heyecan verici bir gün, 29 Mayıs İstanbul'un 568. yıl dönümü, Fetih Yıl dönümü. Fetih Yıl dönümüne yakışır bir eseri daha zat halinizin liderliğinde İstanbullulara, aziz milletimize armağan etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Dün Taksim Camisi'ne mührü vurduk. İstanbul'un bir alameti. Bugün Çamlıca Televizyon ve Radyo Kulesi ve Büyük Çamlıca'da yer alan Büyük Çamlıca Camisi. Bunlar yıllar sonra, asırlarca bu şehre, doğduğunuz, büyüdüğünüz bu şehre imza attığınız projelerden sadece birkaçı. Allah razı olsun. Bugün büyük bir kadir bilirlik örneği görüyoruz. Onun için de şükranlarımı sunuyorum. Bu projenin esasında gelişigüzel antenlerin yurdun değişik illerinde sağlığı tehdit eder bir şekilde yapılmış olmasının verdiği rahatsızlığı ta 2009 yılında bize söylemiştiniz. Ve biz o günlerde çalışmalara başladık. İlk prototip denemesini Çanakkale'de yaptık. Çanakkale bitti faaliyette ve asıl master proje İstanbul projesiydi. Onunla ilgili de uzun bir proje yarışması, proje belirleme çalışması oldu. Birçok sanatçımız projelerini hazırladılar ve bunların tespitini yaptığımızda bir acı haber geldi. Haliç Kongre Merkezi'nde 23 Ekim Van depremi olmuştu. Apar topar sizinle birlikte oraya gitmiştik. Ondan sonra bir müddet daha proje beklemeye geçti ve nihayet seçmekte çok ciddi zorluk yaşandı ve siz bu projeyi seçtiniz. İyi ki de seçtiniz. İstanbul'a yakıştı, Çamlıca'ya yakıştı, milletimize yakıştı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum sana. Başlanılan eserler bir bir hizmete giriyor. Bunu da görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Hayaldi gerçek olduğu düşüncemizin bir ispatını bugün burada görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bu muazzam eserin altında imzası başta siz varsınız. Ve bizler, bizimle beraber çalışan arkadaşlarımız, önceki bakanlarımız Mehmet Cahit Turan, Ahmet Aslan ve halen bakanlık görevini sürdüren Kara İsmailoğlu'nun emekleri var. Bakanlık personelinin emeği var. Hepsine husurlarınızda teşekkür ediyorum. Yüklenici firmaya, mühendislerine, işçilerine teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir eseri İstanbul'a kazandırdıkları için. Artık salkım saçak o çelik antenler emisyon yayarak insan sağlığını tehdit etmeyecek. Bu anlamda Avrupa'ya örnek bir projeye imza atıldı. Tekrar İstanbullular adına, milletimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.